Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Putin'i sarsacak gelişme, RUSYA'YA güvenmiyoruz, şu an tek güvendiğimiz ülke Türkiye. Rus devletine bağlı işbirliği ajansı Rossotrudnichestvo, bazı devletlerin Rusya'ya olan bakış açısını araştırdı. Araştırmada Azerbaycan, Rusya'ya en az güvenen ülke oldu. Azerbaycan Türkleri en çok Türkiye'ye güveniyor. Rus devletine bağlı işbirliği ajansı Rossotrudnichestvo, eski Sovyet Cumhuriyetlerinin vatandaşlarına Rusya'ya bakış açılarını sordu. Ajansın Ağustos-Kasım arasında yine devlete bağlı kamuoyu yoklama kuruluşu VTSM yaptırdığı anketin sonuçlarını kurumun başında bulunan Yevgeni Primakov açıkladı. Rusya'ya olumlu baktığını söyleyenlerin oranları ülkelere göre şu şekilde çıktı. Güney Osetya %97, Tacikistan %95. Abhazya %92, Kırgızistan %80, Özbekistan %74, Belarus %62, Kazakistan %62, Ermenistan %52, Moldova %40, Azerbaycan %38. Rossotrudnichestvo ve VTS araştırmaya Gürcistan ve Ukrayna'yı dahil etmedi. Araştırmada bu ülke vatandaşlarına en çok hangi ülkeyi dost görüyorsunuz sorusu da yöneltildi. Soruya Azerbaycanlıların %99'u Türkiye yanıtını verdi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.